Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber envanterimizi göstereceğiz. Başka kimse yok ki. Boş verin de yanımda daha doğrusu. Envanterimi göstereceğim. Adopt Me'yi. Şu an Adopt Me'yi kaç gündür oynuyorum? Hemen bakalım. Adopt Me'yi 111 gündür oynuyorum. Ve mükemmel, bak az kaldı Golden Egg'e. 111 gün. Çok güzel bir gün. Arkadaşlar. Bunun şerefine inşallah video like alın. 111 günlüğüne bu hesabım bakalım. Bu hesabım. O update geldi. Arkadaşlar update geldi. İlk kez update, ay yok. Ya birinci kez ya da ikinci kez update gelmişti oyuna. Ben oyunda olduğumda. Arkadaşlar update geldi şu an. Update geldi işte. Bence mükemmel. Bakın arkadaşlar, yemin ediyorum bilmiyordum. Envanterimi gösterecektim. Yeni bir şey geldi. Ne şans be. Durun bir girelim. Vallahi arkadaşlar. Video çekerken canlı yayında olsaydık şu an çok güzel olurdu. Update olarak ne geldi? White Owl mu geldi? Bakalım. Bir şey geldi mi arkadaşlar? Yok. Belki de oyun bakım molasına verilmiştir. Şuradan ışınlanak. Arkadaşlar bakıyorum. Hiçbir şey gelmemiş. Normal yani. Herkes oraya gidiyor. Dur ben de gideyim. Bakın arkadaşlar, formül arabam orada kalmış. Yeni toplanma alanı burası mı acaba? Neyse boş verin. Arkadaşlar ben de ne yapıyorum? Hemen envanterimi göstereyim size. Arkadaşlar giflerde hiçbir şey yok. Toys oğlum bir durun be. Ne oldu? Sana teklif mi sunmak zorundayım birader? Al sana Ghost Bunny. Ben bir de kazıklıyorum. Oyundan kalkamam. Neyse boş ver, hadi yürü git. Bak kesin bana yazacak. Video çekiyorum, gider misin?
Yok yazdım. Neyse, boş verin. Şurada arkadaşlar. Nerede bu deri değil. Toyslarım böyle. Yani. Vehicles'larım. Arkadaşlar, bu çok değerli. Neon Crow veriyormuş, öyle duydum. Jeep'lerim böyle. Hamburgerim var. Böyle yani. Stories'larım da böyle, araba aldım. Araba araba şekilde. Baksana. Ay dur. Robux yatıramadım. Of. Ya ne oluyor oğlum, ne oluyor? Sanki güncelleme geldi eski. Petwear böyle. Kulaklığım var. Şimdi arkadaşlar, en güzel yere geldik. Ausek'ler 3 Ausek, 1 Fosilek, neden biriktirdim bilmiyorum. Bir tane Albino Bat, 3 normal bir, 2 tane Delicious, bir tane Ghost Bunny, bir tane Ginger Cat, daha doğrusu iki tane, birisi Right, bir tane Koalam var. Bir tane de işte Red Panda'm var, iki tane. Birisi Neon Right, birisi de normal. Bir tane, üç tane Shibam var. Birisi Neon, birisi Right, birisi normal. Vulkan'ım var işte. Normal. Bear'ım var. Emu var. Yani tipe bak var. Bunun ismini çok yapamam. Coco diyeyim buna. Arkadaşlar. Öyle. Ondan sonra böyle şeylerim var. Görüyorsunuz. Ondan sonra burada petlerim var. Neon bir tane petim var. Çok seviyorum. Böyle neon petleri çok seviyorum ama megaları çok sevmiyorum. Bazılarına yakışmıyor mega. Yani mesela Shadow'a mega yakışıyor. Frost'a mega yakışıyor. Yakışıyor işte. Crow'a da mega yakışmıyor Crow'a. Neon yakışıyor. Parlak ya. Arkadaşlar, bu arada şimdi adam Brawl Stars'ın kopya çekiyor diye bir tane yanıt gelmiş. Arkadaşlar, şimdi aynı petler olması normal bir şey. Bu arada Roblox daha önce kurulduğu için, yani 2006'da kuruldu. Brawl Stars 2017'de kuruldu. Adopt Me hatırladığıma göre 2017'de kuruldu. Yani aynı şar galiba. Ya da Adopt Me ile Brawl Stars işbirliği yapmış olabilir. Öyle düşünüyorum yani. Dur, gitme.
Birader gitme gitme. Trade atacağım sana. Az önce trade attın ya bana galiba. O attı. Bir şeyler diyor da boş ver hadi. Gelin. Ha şu ne? Ha boş ver. Arkadaşlar o ne? Aa çıkamadım bak. Ha anladım. Trade bak, kabul eder misin trade mi? Cerberus var. Cerberus'a bakalım bunu verecek mi? Arkadaşlar Adopt Me'ye teşekkür ediyorum yani. Güzel bir güncelleme getirdi ama pet getirmedi ilk kez. Çünkü yani güncelleme geliyor ama pet gelmiyor. Neyse arkadaşlar, buradan da videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın. Dur şu ejderhanın yanında bitireceğim. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye.